Merhaba Paşada nokta com takipçileri. Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında yaklaşık yetmiş beş günden bu yana camiler ibadete kapalıydı. Geçtiğimiz günlerde açıklanan genelge doğrultusunda camiler bazı kurallar koşuluyla tekrar ibadete açıldı ve ilk cuma namazı kılınacak.
Çok güzel bir duygu. Uzun bir aradan sonra kılamayıp, kılamayıp yani ne bileyim ruhen ve bedenen inşallah hayırlı olacak bizim için. Tedbirlerle de olsa tedbirlere uyarak inşallah bu sıkıntıların üstesinden geleceğiz.
İki buçuk aydan sonra cami cemaatimizle kılmanın huzurunu yaşıyoruz. Allah bu günlerimizi aratmasın. Rabbim bu e, virüsü bir an önce tüm İslam aleminin üzerinden alsın inşallah. Huzura kavuşmayı bir an önce huzura ulaşmayı bizlere nasip eylesin.
Başkanım, yetmiş beş günlük bir aranın ardından cuma namazı ile ibadet tekrar başladı. Sosyal mesafe kurallarına uyularak neler söylemek istersiniz?
Tabii bugünümüze ulaştıran Allah'a şükürler olsun. E, gönül isterdi ki cemaatle saf halinde içeride kılmak isterdi. Ama neticede bu pandemi günlerinde bile yetmiş beş gün sonra burada e, sosyal mesafe kurallarına uyarak maskeyle namaz kılmak da Rabbime şükürler olsun. İnşallah biz bu kurallara uyduktan sonra, maskeyi taktıktan sonra, sosyal mesafe kurallarına uyduktan sonra ve bu pandemi sürecindeki hasta sayımlarına devam ettikten sonra niye cemaatle kılmayalım, niye saf düzen geçmeyelim? Bu bir aşama, bu yeni bir normalleşme dönemi. İnşallah bu normalleşme döneminde de biz bu kurallara uyduktan sonra daha nice namazlarımızı, daha nice cumalarımızı Allah hep beraber kılmayı nasip eylesin inşallah. Bu vesileyle ben tüm ilçe halkımın cumasını mübarek olsun diyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Allah kabul etsin başkanım. Murat Bey, yetmiş beş günlük bir aranın ardından cemaat tekrar camilere doldurdu. Farklı bir konumda da olsak evet, ibadetimizi icra ettik.
Evet, zor bir süreçti. Öncelikle ben tüm halkımıza teşekkür ediyorum. Sabırla pandemi sürecinde bunu e, iyi yönettik. Sokağa çıkmadık, e, sosyal mesafeyi koruduk. Rabbim inşallah bunu tez vakitte atlatıp başkanımızın dediği gibi camide saf halinde yan yana, kol kola diz dize en kısa zamanda e, namazlarını camide kılmayı istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Tez vakitte kurtulacağız inşallah. Şimdiden hayırlı günler inşallah.